silika olmazsa o zaman evet. Yani e, tesisatta program varmış. Ben onları hallettim o programları. He. Şimdi, şimdi kanla falan bulurlar. E, evet. e, kombinin bazı parçaları işte eskiyor, parçalanıyor. Patlama, patlama oluyor. वो well, yeah. लो टच इन दिस द लेक या ये बाकी जैसे बहुत ज्यादा है या गिरने के चक्कर पर वो

<laughs> ya maşallah bu adam <laughs> bu adam ne ya Yok, bunlar tanımıyorlar da babalarını iyi biliyorlar. Ki? Evet, evet. Ya kime sor tamamen hani, kötü biri diyen olmadı hiç. <laughs> e ne mutlu o adam işte ha. Ya ben bir babanızı da işte. <laughs> evet, onu yeri gene sor. Ben seni gideyim ya. Allah gitse ben geleceğim. Ya ben tek edeyim işte sıcaklık soğuda değil. dönüyor. Ya benim otele gelin ben sebebim dediğim gibi babanız. Evet, baba, baba, evet, evet, evet. Yeri cennet olsun. Evet. Allah rahmet eylesin. Hani Allah rahmet eylesin. Çok be. iyi bir adam falan. Her Yeri şeyden bütün kişilerin böyledir. Hani demek ki herkes tanıyor mu şeyler Hani biri de şey demez hani kötü bir adamdır şu bu demez mi? Zaten şu i̇şte, an e, sana bir şey mi? İnsan oğlu neyle mesela kalır dünyadan? Bir adıla bir namıyla. Valla ben bolarsan bilmiyorum. Tamam işte. Bu insan demeci böyle kalmış. <laughs> Ya Marin Pansiyon diye bir yer var diyorum. Aynen. Aa çok iyidir ona yani. ölmüş dedim. Allah rahmet eylesin. Işte, şey çok, çok güzel, güzel. Anneniz de mi öğretmenmiş? Ay, annem de öğretmen, babam da. Anlatır babam. E, burayı esnaflar genelde şey olur böyle hani kolay kolay kimse iyi demez veya böyle. Hı -hı. Ya onlar dedikten sonra dedim hakikaten evet, evet, evet. babanızı tanımıyorum ben de işte. Evet, evet. Evet, evet. Yani sadece buradaki nerede de üstünün üstünden şey esnaflar bile biliyor bu benim evet, evet. İyi görüşürüz.

Terima kasih telah menonton!